Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Yılbaşı evi süslüyoruz.
Evet. Arkadaşlar bakalım. Ee, böyle herkes bu fasulye evini arkadaşlar, adını bilmiyorum. Fasulyedir büyük ihtimal.
Evet.
Bu fasulye evini yılbaşı evine çevireceğiz arkadaşlar. En güzel evi yapan kişi siz yorumlarda seçeceksiniz arkadaşlar. En güzel yılbaşı evi yapan kişiye onun evine yılbaşı geçeceğiz arkadaşlar. Ama çok güzel geçecek yılbaşı arkadaşlar. Çok güzel şeyler yapacağız. Hediyeleşeceğiz falan. Bir sürü şey yapacağız arkadaşlar. O yüzden bolca like adına like atın arkadaşlar. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu gördüğünüz bütün emeğinin mahvediyoruz, onaylı diyorum. Gördüğünüz üzere bomboş.
Şimdi ben dışından başlayacağım. Ben de kopya çekme.
Ya biz git ya.
Arkadaşlar tabletime bakıyor.
Abi sana ne kopyası çekebilirim ki? Senin gibi zevksiz bir insan. Dışarıya nasıl gidiyoruz?
Ay daha dışarı gitmeyi bilmiyor arkadaşlar.
Ha tamam. Buldum. Ağlamayacaksın. Ağlama, hadi oyna.
Allah'ım ayna.
Şimdi arkadaş.
Şimdi ne koysam?
Baş. Güzel.
Yılbaşıydı değil mi?
Yılı bay. Vallahi.
Yıkılır.
Tabela. Neyse dışarıda bir şey koymayalım canım.
Şimdi bunu koyacağım.
Durum boyayalım.
Yıkılır her gece.
Sus.
Ev nasıl boyanıyor? Heh, şöyleymiş. Buldum buldum. Hiçbir şeyimiz de yok. <laughs> Kreatör olmadığımız için.
Tamam, satın alıyorum bunu.
Bu videoda bize çok maliyetli patlayacak sanırım.
Maliyetli patlıyor.
Çok iyi cümle kurarım bilir miydiniz?
Bilerdik.
Ama nasıl? Heh. Ay, hiçbir şeyim de yok benim.
Ay bu renk çok kötü. Ben koyu bir yeşil zannettim.
Bunu nasıl değiştireyim? Posta kutusu.
Koyu yeşil yok mu abi?
Bu tamam. Şimdi ben evin içine geçiyorum. Bak mı? Evin içine. Heh, tamam başlıyorum şimdi. Evi boyayacağım arkadaşlar ben ilk şimdi. Bakalım. Hiç boya rengimiz yok böyle yılbaşına uygun. Benim yani. Senin var mı? Benim yok.
Allah kahretsin.
Param kalmadı. Önce de gittim alışveriş yaptım arkadaşlar. Tabii ki karşısında durar mı?
Tamam hadi böyle dursun. Abi hiç şeyli olmadı ama. Alakalı. Neyse.
Hiçbir şey yok. Yani ya da bizde yok.
Evin içine geri dönüyorum. Şimdi
Yıkılır her
bir tane bile hemen hızlı hızlı yapacağım.
Ay, tamam. Şimdi odaları boyadık arkadaşlar. Okey, bye. <laughs> Bu kadar. Neyse arkadaşlar, şaka yaptım. Şaka, inanmayın.
Şimdi bir tane masa koyacağım en ortaya.
Şaka yaptım, şaka yaptım. Yılbaşı eşyaları var mı acaba ben?
Şöyle.
Oo, bol bol arkadaşlar. Çok iyi bir program.
Program. Ay yanlışlıkla satın aldım.
<laughs>
Vallahi.
Dillere destan.
Sus. Videonun içinde. Arkadaşlar benimki çok güzel olacak. O kadar eminim ki.
Hmm.
Bu hayatta yaşadığıma inandığım gibi
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi yorumları siz yazacaksınız ya, ben onu tek tek okuyacağım.
ben hesaplayacağım. Ben zaten bütün yorumları ok bazılarını okumaya çalışırım. Bazılarına yorum atıyorum. Yani atabileceğim bir şey. Abi benimki hiç yılbaşıyla alakalı olmadı.
Çok merak ediyorum seni. <laughs>
Ben de seninkisini çok merak ediyor musun?
Ben de.
Yana koyacağım ben tabii ki de Melih'inkini.
Evet. Yoksa siz heyecandan öyle <laughs> videoyu sararlar. O yüzden Hira koyacağım. Şimdi arkadaşlar.
Ben de sanki profesyonel editör Hiray Şaktaş.
Böyle yeri halı, halı sereceğim ben. Yılbaşı için.
Abi ne yapabilirim?
Kıskan. Kıskan çatlapa.
Susacaksın. Susacaksın.
Ağlama, oyna. Oyna.
Tamam.
Halı böyle nasıl diyor?
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Arkadaki seslerden dolayı.
Özür dileriz. Şunu az daha geriye gideceğim. Şunu şuraya, bunları koysam mıydı ki acaba?
İnşallah bakmıyorsun.
Tam durun, şunları buraya koyacağım.
Ha, halıyı koy. Fatih.
Tam bunları buraya koyuyorum arkadaşlar. Belki siz sıkılmayın, az hızlandırabilirim.
Boş boş konuştuğumuz için arkadaşlar. Yakın harcı üzerine.
Tamam. Buna şey bakacağım. Kendimiz ha şu. Tam iyi, o kadar da kötü değil. Tamam. Sonra dur ha. Şöyle. Bence bunu şöyle koyacağım.
Hiray çok merak ettim bu kadar konuşmalarına göre.
Ben de seninkini merak ediyorum. Abi şaka mı?
Şaka mıdır? Tamam.
Bunu hareket et.
Hı, tamam.
Ha doğru, bunu böyle hareket ettiremiyor.
İyi arkadaşlar.
Böyle fotoğraf çekme yeri de yapacağım.
Ya biraz sessiz ol kanka. Her şeyi söyledim bildiğin. <laughs> Bütün ne yaptıklarımı. Yani ben şu an seksini merak ettim. Çünkü her şeyi söyledim.
Hala arkası var. A, koltuk koymayı unuttum. Allah. <laughs> Rezil rüsva alacak.
Ben onları başka odaya yapacağım. Hepsini bir yere sıkıştırmayacağım.
Ben en büyük odaya yapacağım sadece.
Niye?
O kadar da büyük olsun istemiyorum.
Iptız dıptız dıptız cıptız. Böyle ıptız dıptız yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Abartma canım sana.
Ben inşallah dans bir şey falan koymuşsun. Dans yapacağız.
Şimdi şey koyacağım arkadaşlar. Anladın sen.
altı dakika oldu.
Benimki de. Şimdi.
Şimdi nerede masalar ya? Bizim masalar yok. Yardım et. Help me.
Ya da şunu buraya koyacağım.
Dıptız dıptız. Mesela Hiran takipçileri geldi buraya. Eh, nereye oturacaklar? yirmi tane sandalye koyacağız ki anca yetsinler. Ve cidden.
Ya abi benimki hiç yılbaşıyla alakalı olmadı ama.
Sanki benimkisi çok alakalı. Tamam, en saçma şeyi yapıyorum.
Nerede böyle direkt?
<laughs> Senin haberin yok. Arkadaşlar siz görüyorsunuz. Siz hemen yorumlara yazın. Saçma mı yoksa düzgün mü?
Uf, ne koysak ki?
Hiçbir şey de yok arkadaşlar bize yılbaşında. Biz yılbaşı güncellemelerinde vardık ama aslında. Ama eskilerinde yok.
Sanki. Hı hı.
Biz iki bin yirmi
Abi ben burada bir sürü şey var. Ama elmaslı abi. Çok güzel şeyler var.
cidden.
Bak, Miluşka bile bana hak veriyor.
Bende yılbaşı şeyleri var bu arada. Mobilyaları falan.
Şok ama bende niye yok? Şu an arıyorum sırası. Bunlar çok güzel.
Bak.
Hmm.
Bak kanka.
Bende yok ki.
Onlar satılıyordu.
Neredesin?
Önceki yılbaşı. Sen vardın önceki yılbaşında, abartma.
Evet vardı.
Hiçbir almadığı için arkadaşlar cimri.
Oğlum ne diyor benim artık? Ne atıp tutuyorsunuz hanımefendi?
Ne oluyor?
Şöyle böyle eğlenmemiz lazım.
Ben herkes için yapıyorum. Yani herkese yer var. Herkes gelebilir değil mi İra?
Benim yerimde de herkeste yer var canım.
Bana yirmi kişilik yer.
Ee, şuraya da şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Arkadaşlar şimdi ben bir şey satın almaya gidiyorum.
Böyle ve herkes böyle hediyesini verebilir. Mesela bu pahalıymış. Ben de olanlardan kullanacağız.
Şimdi arkadaşlar buraya bir şey yazacağım. Siz görün.
Arkadaşlar hepimizi
<gasps> Kanka ben sana bu videoyu nasıl göndereceğim? İki dakika gönderiliyor sadece.
neyse yaparız.
Sizin için bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Yapacağız. Siz de bir abone olun.
Eyvallah.
on saattir. Ah belim ağrıdı arkadaşlar.
Benim de bu arada. Ya annemlerin yanına gidip keyif çatmak varken.
Sizin için video çekiyoruz. Değerim. Arkadaşlar bana birisi takas attı.
Nasıl atıyor? Sen şu an şey yapmıyor musun?
Hayır. Bir şey satın almaya.
Ya Mişko.
Ya acil lazım. Ama bir tane.
O ne kadar acil olabilir?
Çok acil. Bir tane alabiliyorum ama. Oğlum.
Şimdi
Allah Allah. Ay, arkadaşlar benim şu an çok kritik bir yerde oturuyorum.
gidiyoruz şuraya. Hemen. Kritik.
Kırık yok. Belim ağrıdı.
Oy.
Bacaklarımı uzatınca ne kadar rahat oluyor değil mi?
Senin mi benim mi?
Şimdi arkadaşlar evime geldim.
Şundan alacağım.
Arkadaşlar bana hediye vermiş. Arkadaşlar bu kalemin çekilişi var. Lütfen katılın. Ama bende bu kalemin yok. Çünkü nefes
Mişko ses sesi gidiyor mu ki kanka?
on metre uzaktan konuştuğum için arkadaşlar.
Eyvallah.
Arkadaşlar ben Paris'te yaşıyordum.
Ee,
Taşındım Türkiye'ye. Arada o yüzden bir tane videoda İngilizce konuşmaya başladım. <laughs>
şimdi ya ne yapsak?
Hiçbir malzemem yok.
Ay sanki benim o kadar çok var ki ne koysam da böyle şaşırıyorum valla.
Evet.
Ne demezsin.
Senin yine fazla var bende.
Aynen aynen çok fazla. Aynı yere on kere giremem.
Çok merak ediyorum.
Mişko bakma.
<laughs> Bu ne biçim?
Böyle yiyecek şey de koyacağım ben.
Ya bakma bana. Ayrıca Hira bana bakıyor bu arada.
Üf, yalan atma.
İşte yalan atmıyorum, bana bakıyor. Zor yakaladım. Ay. Video bir dakika. Aa, videom durmuş.
Ya Minişko.
Neyse yeni durmuştu, bir şey olmaz.
İnşallah.
Yok yok ben şey A V M'ye giderken açıktı. Aa, açtım, merak etme. Hira'nın videosu bozulmasın. Arkadaşlar bir zahmet abone ol.
Ama şuradan.
Bir... Ya yine kapanıyor kanka bu. Bir sıkıntı var bunda.
Neyse arkadaşlar, Melinkisi bu kadar kaldı artık.
Dur açtım bir daha.
Yapacak bir şey.
Şu an.
Kız bunu nasıl yapacağım? Ah dur şöyle.
Video kapanmış.
Böyle tamam. Süslemelerde niye bu kadar Toto'dan eşyalar var? Çok kötü.
Benim açık. <laughs>
Kapibara, kapibara, kapibara.
Arkadaşlar benim hayalim nedir biliyor musun? İki ayaklı kapibara.
Ne? İki ayaklı kapibarası olan biri lütfen şu kıza kapibara versin.
Geceleri kapibara söylüyorum.
Kapibara.
Kapibara, kapibara, kapibara diyerek.
Şarkı benim çok hoşuma gitti.
Kapişer. Kanka ya oyundan çıktı.
Kapibara, kapibara. Kanka videoyu kapat bari.
Durdurayım. Arkadaşlar böyle bir sorunlar var. O yüzden yani size böyle dört dörtlük video çekemiyoruz. Çünkü arkadaşlar İran bin abonesi var yani. Buna kim emek harcasın ki? Bir beş bin altı bin olacak ki millet.
Bilmem.
Ay millet diyorum, biz güzel videolar çekelim. Tabletini kapat gözüküyor. <laughs> Kapat aslan. Kanka kapat gözüküyor.
Şöyle güzel. Ya bakma abi sen o zaman.
Ya bakmamak zorunda değil. Kaba taslak belli. Ortada belli.
Bakıyorsun abi sen o zaman.
Hirana dünyasına gidemiyoruz. Allah'ıma bin şükürler olsun.
Ben neyi geri koydum? Ya tamam benim bitti.
Benim bitmedi.
Ama on saat bir şeyler yaparsa.
Sus. Sus.
Abi bunun havası kime?
Sana.
Sus sus.
Sus. Sus.
Pıs, pıs.
Sus.
Yılanlar. <laughs> Şimdi yorumlara yılanlar yazar.
Milişko yılan derseniz inanıyorum size, bence de yılan.
Ay.
Tamam benim bitti.
Aferin.
Şöyle size tanıtayım arkadaşlar. Şöyle giriş.
Okumadı adını.
Böyle.
Bariz ortada belli.
Şöyle çok güzel.
Kanka ben on saattir bunun üstüne oturuyorum.
Ay çok kötü.
<laughs>
Allah kahretmesin seni. Burada da hediyeleri açmak için yer ya.
Çüş. Bariz ortada hediyeler.
Burada da oturup yiyip içip.
Biraz sessiz.
Azıcık. Milişko dur dur bakma bakma. Şuraya baksana.
Nereye?
Kendime baksana. Buranın içine oturdum resmen. Hadi.
Ya benim bitmedi ya.
Ağlama hadi oyna. Yılbaşıyla alakası olmayan benim ev. Şunları düzelteceğim ya. Abi içine gir.
Bariz ortada belli. Kopya çekti. <laughs> Ay ne yanlış. Yok doğru yaptım. Yok yanlış. Yok doğru. Yok.
Ne zaman bitecek?
yirmi saat.
Ay kafam karıştı.
E sen de şu an yapıyorsun.
Hayır bitti benim zaten.
Tamam abi.
Tamam hadi gel.
Dur bir dakika çok az kaldı. Yemin ederim. <gasps> Oğlum bile alabilirim.
Tamam geliyorum evine.
Sen benim dünyama gel o zaman.
Geliyorum evine.
Ben
Kız oyun kalsın. Neredesin?
senin dünyandan çıktım ya az önce.
Oha bir de dünyana mı geleceğim?
Evet bir zahmet gel.
Arkadaşlar benim yılbaşıyla alakalı hiçbir şeyim olmadığı için hiç güzel olmadı yani. Benim yılbaşıyla alakası olmadı.
Bence de.
Bir de bence de diyor yüzsüz yüzsüz. Toto.
Uydurdum arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Bariz ortada değil.
Üf, söylemiş.
Ben o lafı söylemeyi çok seviyorum. <laughs> Sen sevmiyorsun diye. Tamam bitti.
Melih'in evi nerede?
Benim evim burada.
Nerede?
Evde. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum.
Ha buldum buldum buldum.
Kapattım ben videoyu.
Kapatma. Ha tamam kapat.
Benim evim tamam.
Şimdi geliyorum.
Neredesin?
Buradayım.
Videon kapalı değil değil mi? on yedi dakika. <laughs> Bir de gezmesi varmış.
Hmm, böyle tamam. Hadi ilk defa bakacağım şu an. Hmm, hadi. Şiş, benden çalıntı, bariz çalıntı.
Çüş.
Abi bu kadar benzerlik olamaz. Tamam hadi burada da konser veririm ben sana.
Ben konser vermeyi çok severim.
Burada kurabiye adam var arkadaşlar.
Nerede?
Şurada.
Mülüş Hanım parayı kırmış arkadaşlar.
Yo bende var. Bak burada da ikimiz konser yaparız diye bak. Gördün mü?
Tamam.
Sonra gir oraya.
Aşağı.
Bak burada pamuk şeker ikramı.
Nerede? Ha burada tamam girişli.
Burada. Aa,
Sonra yemek yemece faslı. Burası.
burası da hediye verme.
Tamam.
Zıkkımdan.
Tamam.
İran ikisini geziyoruz arkadaşlar.
Üst kat yok mu?
Yok yok. Senin zaten bir tane oldu.
Ha, tamam.
Benim üç oda var.
Ay tamam. Anladım. Tamam.
Hadi git.
Kızlar çıkamıyorum ha.
Nasıl olmuş? Puan verin.
Hadi yedi. Yedi bile çok canım sana.
Dur kanka evin işini sen dur. Ha. Ay, evin işini. <laughs>
Yani üç kısa ki ben, sen benim evimin yerini bilirsin. Yürü burada.
Bu senin evin. <laughs> Ben senin evine ışınlandım.
Lan.
Maşallah dop dolu.
Evet arkadaşlar size zaten tanıttım. Böyle girişi var.
Bakayım.
Sonra burada pasta yiyorsun.
Benden çalıntı. Bu ne?
Sonra böyle fotoğraf çekilme yeri çok güzel.
on kişi birden. Hani? Bu ne kanka?
Burası.
Duvarla mı çekeceğim?
<laughs> Yandaki şey.
Hı?
Buraya hediye açma yeri.
Bu ne? Sıkıştırmış onca.
Oraya hani girilmesini.
Bu ne?
Burada böyle yemek alma yeri. Hani böyle bir şeyler alıp oturup yiyeceğiz ya.
Benim zaten masamın üstünde vardı arkadaşlar, biliyordum.
Burada da kocaman yılbaşı pastamız var. Benimle benden uzun bak. Düşün benden uzun.
Yorum,
Yani arkadaşlar siz en çok hangisini beğendiniz?
yorumlara yazın.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.